Diyorlar ki Esra bu burada büyümez. Yok anne bana karışmayın yeter artık dedi. Madem karar veremiyor. Küçücük bir şeye o kadar tepki gösterdi de koltuklara mı tepki gösteremezdi?
Senin balkonundaki yerini.
Evet.
Evet, balkonuma koydu.
Ama onun balkonunda çocukları var,
Heh.
Ama hayır.
eşyalar.
Bak çok, bak aklın yolu bir.
Evet.
Balkonda çocuklar onu rahat bırakmayacaklar.
Tabii.
O yüzden istemedim. Ayrıca tepkim ona da değildi. Çocuklar aklıma sonradan geldi açık konuşmak gerekirse.
Bak şimdi.
Seda Hanım öyle bir söyleyişi var ki sanki dünyanın tüm en iyilerini annem biliyormuş gibi. Öyle bir bilmişlik taslayarak söyledi ki sinirlendim. Bana hiç kimse bilmişlik taslayamaz, öyle mi? Açmasa da çürüse de orada duracak, orada çürüsün.
Aha.
Dursa ne olacak? Çok da umrumda. Dursun çürüdü, büyümedi.
E benim de umurumda değil.
Benim balkonumda o kadar güzel ki hem yeşillik hem soğanım, sarımsağım.
Ay ağladım. Ay annemin soğanları büyüdü, benim soğanlarım büyümedi. Ay ağlıyorum.
Görüyor musun? Bir de şunlara bak. Bir de bir de benimle dalga geçiyorlar. Görüyor musun yaptığını?
Dalga geçmiyorum anne.
Görüyor musun?
Ama sen yani öyle bir şeysin ki.
Görüyor musun? Bir de bunun evine gideceğim. Gitmiyorum ya, gitmiyorum. Kalsın kendi başına.
Anneciğim sanki biz ikimiz de çocuğuz. Bak seninki büyümedi, benimki büyüdü. Bu hale getiriyor. E ben ne yapayım, nasıl cevap vereyim?
Değil o, değil. O soğanı ben e, balkonun ona zaten bulunuyorum.
Nuray'a tavsiyede bulun. Nuray'a gitmiyorum diye. Seda, senin evindeki eşyalarını yerini değiştirse Nagihan ne yaparsın?
Değiştirmez. Sormadan şimdi dürüst davranayım. Değiştirmez.
Benim kayınvalidem yapmaz diyorsun.
Yapmaz ama yaparsa da tepkimi koyarım. Yani yapamaz. Orası benim evim, benim özelim. Ben onun evine gittiğimde yapmıyorsam o da yapmamalı.
Gönül, sanki Yüksel Hanım böyle bir karışıyormuş gibi geliyor.
Seda Hanım. Evet yani Yüksel Hanım'dan bahsediyoruz.
Tahmin ediyorum, duramıyor. Evet.
Yüksel Hanım'dan bahsediyoruz.
Evet.
Seda Hanım evim, biz iki buçuk yıl beraber yaşarken mesela bir bardağı alıp başka bir yere koymaya çalışıyordum. Ya da diyordum ki bunu buraya alalım ya da hani bu koltuğu buradan kaldırın. Yok yok sen kendi evinde olunca yaparsın diyorlardı bana. Biz bizim bir düzenimiz var şöyle böyle diyorlardı.
Tamam. Ha.
Bana geliyor Seda Hanım mutfakta. Ay bu robot burada durmasın. Senin bu, benim mutfağım biraz büyük. Senin bu tezgahın üstü çok dolu. Onu oradan alıyor. Anne hayır bak alırsan onu geri koyacağım oraya diyorum. Bir dönüyorum ki arkama almış onu oradan. Bir de bana bir sakın sakın Gönül. Küserim <laughs> konuşmam seninle. Hayır anneni ararım Gönül.
Neden?
Neden? Siz sorun bir neden?
Çıkarmış bütün hepsini tezgahın üzerinde.
E sana onun evi hayatım, sana ne?
Ay ne gereği var o kadar kalabalığa tezgahın üzerinde?
Kız onun evi, sana ne?
Ay yok.
Anne.
Koysun, bir sürü dolap yaptırdım onun mutfağı büyük diye.
Ya ortada seviyor onlar.
Ya kaldırsın, olmaz.
Anne kahve makinesi, çay makinesi, ne bileyim e, hamur yoğurma makinesi nerede durur?
Hamur yoğurma makinesi, her gün de hamur yapıyorsun he. Her gün hamur yapa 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 işte bu hale geldiler.
Yapıyorum tabii, kek yapıyorum.
Aa. <laughs> Ay Yüksel, bir şey diyeceğim.
Seda Hanım.
Evet.
Hayatım, senin kendi evinde yorulduğun yetmiyor mu?
Ay.
Bırak ne halleri varsa görsünler.
Ama benim deneyimim var Seda Hanım.
Bunun deneyimle ne alakası var anne? Orası benim evim, benim mutfağım.
Ben kırk bir yıllık evliyim. İsterim. Benim düzenim, tertibim nasılsa Evlerine gittikleri zaman da desinler ki aferin Yüksel gelinlerin ne kadar güzel
Aa!
Aa.
öğretmiş.
Seda Hanım ben var ya, ha, bir şarkı çalsa da şurada kendimi şöyle yerlere atsam Seda Hanım. Ben neler çektim Seda Hanım.
Annesi, annesi, annesi bile kır kızıyor.
Kıyamam belli. Tahmin ediyorum gönül.
Bak ne güzel kendi dedi.
Hayır annem şöyle.
Annene telefon açarım. Açarım.
Aa.
Ne diyorsun?
Annesine de açarım. Annesi de kızar ona.
Seda Hanım şöyle annem şuna kızar.
Kızar.
Neden mutfak?
Hayır ama ben bir şeye şaşırdım. Yani kendi yaptığın yetmiyor bir de kızın annesini mi dolduruyorsun?
Heh. Heh.
Katarım.
Doldurur. Hem de fişekler. Annem de beni arar der ki kayınvalidene şöyle annem bana karışır. O mutfak tezgahında niye robot duruyor demez.
Ha.
Kızım bir bildiği vardır. Sen yap o gidince değiştirirsin der. Kadına cevap verme der. Bu şekilde arkasında durur.
Tabii. Dünürüm öyle.
Yoksa Seda Hanım her şeyde annemi arıyor.
Dünürüm çok dünya iyisi. Bu kız nereden olmuş?
Annemi arıyor.
Bu kız nereden olmuş o kadından ben anlamadım.
Aa! Anne
Ay yok artık.
Bu kız nereden
abartıyorsun biraz.
Ama bir şey söyleyeceğim.
olmuş?
Aa şu an Kardelen senden de e, durumu şey olanlar var.
En az bence de en azından ben kayınvalidemden böyle bir şey hiç
Aa,
Kız senin kayınvaliden evinden çıkmıyor.
duymam yani.
Benimkisi Allah'tan
alamazlar.
Çıkmayabilir.
gelmiyor.
İkisinin de, iki gelinimin de yedek
Allah'tan gelmiyor.
Yani
anahtarları bendedir.
Bu gelinler bizi istemiyor anam,
Geri de alamazlar.
Evet Seda Hanım.
istemiyor.
Bak ne dedi bak.
Kesinlikle.
Bak Kardelen Yüksel ne dedi?
istiyoruz.
Dedi ki iki gelinimin de anahtarları bendedir alamazlar dedi.
Alamazlar. Alamazlar.
Seda Hanım al, almayız. Alamazlar değil de almayız.
Al, alamazlar.
Şöyle arabalarımızın yedek anahtarları da onlardadır. Bir şey olursa, başımıza bir şey gelirse hani <laughs> isteyelim diye. Ama onda durmasından değil yani. Hani olur da biz arabanın anahtarını bir yerde kaybederiz ya da evin anahtarını isteriz. Hemen onlar da bir şekilde bize ulaştırırlar.
Yüksel, Yüksel,
Ya ben, bende olsa ne olacak o arabanın anahtarı? Ben aldım zaten sana o arabayı.
Seda Hanım.
Seda Hanım.
Yüksel bir şey söyleyeceğim. Peki şimdi evin iki gelinin de evin anahtarı sende.
Tabii.
Gönülün evin anahtarı da sende.
Ben de.
E ne olacak sen evindeki kendi şeyi kullanamıyorsun.
Banyo.
Odayı, tuvaleti.
Ay ona saygı duyuyorum.
Aynen öyle. Seda Hanım çok güldüm.
Ona saygı duyuyorum Seda Hanım. Onun orası. Var.
Ayol evde benim.
Olmayan bir şey olsa, olmayan bir şey olsa belki kafaya takacağım.
Ha.
Ama var. Kendimin de güzel. Onunkinden daha büyük benim banyom.
E mutlaka canım.
Aman.
Tabii.
Aman.
E kız da o yüzden diyor zaten benim özel
Ay banyo yarıştırıyorum.
Evet.
E
Seda
kullanılmasın diye.
ona
Hanım ama şu an kendiyle
Ben de hak verdim.
fazla kafaya
O
çelişiyor.
takmıyorum.
gün bile hak verdim hatırla.
Evet.
Takmıyorum.
Şu an kendiyle çelişiyor. Diyor ki o, o banyo onun. O, o, o evde benim. O mutfak benim. Tezgah benim. Robot benim. Bıçak benim. Soğan benim.
Ay bir kalabalık, bir kalabalık tezgahın üstü.
Peki, peki.
Seda Hanım gelmemelerini istemiyoruz değil.
Kaşık koyacak yer yok.
Allah Allah.
Yani tabii ki de gelsinler ama çok fazla aşırı sık gelmesinler.
Ah kadıncağız susmuş.
Haklısın. Haklısın. Ben Nuray'a öğreteceğim onu.
Yoksa tabii ki de gelsinler yani.
Demek ki haftanın başında bu kadar mevzularımız varsa bir hafta çok konuşacağız. Nagihan'cığımla tadıma gidiyoruz. Haftanın ilk gününün son tadım ve puanlaması için kayınvalide Nagihan geliyor.
Başlayabilirsin hayatım.
Seda Hanım, bir kere ben de yapmaya kalkıştım. Bu kadar kalın olmuyor bir kere bunun dışı. İçi de bu kadar hepsi iri olmuyor. Çok kalın olmuş. Hamurun ince olması gerekiyordu ama e, ilk defa yapanlar varsa toparlamış diyeyim.
Peki.
Çünkü ilk yapışta illa bir bozukluk olur.
Kalın olmuş ve içi de kuru olmuş dedin.
Kalın olmuş. Evet.
İkinci tabaktayız.
Güzel inceltmiş. İç malzemesini de güzel karıştırmış. İyi yapmış. Yani hamurun inceliğine bakın. Bir de şuna bakın. Onu zaten eledim. Şunu açan ince açmış.
Peki. Üçteyiz hayatım.
Yine aynı şekilde dediğim gibi bunun da dışı çok kalın olmuş. Hatta iç malzemesi az olmuş. Yani gene bu en lezzetlisi bu geldi bana içlerinde.
Peki.
Çünkü hep kalın yapmışlar.
Dörtteyiz.
Bunun da içi çok lezzetli gelmedi bana. İçi en lezzetli olan oydu.
Puana hazırsın.
Hazırım.
Peki.
İçlerinde en çok şunu beğendim. Beş.
İkinci tabak beş.
Şu bir.
Üçüncü tabak bir.
O da bir.
Bu da bir.
Bir. Bu da bir.
Aa. Aha.
Çok lezzetli olmuş.
Bu kaynanaların intikamı çok acı olabilir.
Eğer ki benim gerçekten yaptığım gibi ise Seda'yı bulduğuma inanıyorum.
Gel.
İnşallah öyledir.
Peki. Üç tane bir. Üç gelin. Bir, bir, bir. Haftanın başı. Bakalım ilk bir puan kime gitti?
İlk bir puan kaldıralım. Esra.
Acaba o kadar ince bir içli köfte daha hayatında yedin mi sen? Heh. Yedin mi acaba?
Yedim.
Bakalım ikinci bir puan hangi geline gitti?
Eminim.
İkinci bir puan kaldıralım. Gönül.
Şaşırdık mı? Hayır. Biz de sallana sallana yalap şap yapmalıydık demek.
Bakalım beş puan gelinimi buldum dedi. Diğerlerine birileri bastım dedi. Eğer gelinim benim gibi yaptıysa dedi. Bu benim gelinimin dedi. Bakalım gelini Seda'nın mı yoksa Kardelen'in mi? Beş puan kimin? Beş puan kaldıralım. Seda.
Harikasın anne. İşte bu.
Kaldıralım.
Şaşırmadım.
Bir önceki bölümden sonra bu.
Kardelen.
Tebrik ederim.
Nagihan teyze.
Esra'cığım bir saniye, sen kayınvalidene beni buluyorsan beş bir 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 yap demiştim. Senin böyle bir hakkın varsa benim de var.
Evet, evet. Ben onu sormayacağım zaten ona.
Hayır, orada konuşuyorsun ya mırıl mırıl.
Lafımı dinlemeden istersen atlama hemen.
Tamam. Kendi kendine konuştuklarını duyuyorum buradan da.
Bir söyleyeyim de ondan sonra konuş. Bir söyleyeyim, bir konuşayım da ondan sonra hemen
O yüzden. O yüzden cevap verdim.
Sor Esra, sor.
savunmaya geç. Nagihan teyzeciğim, beş bir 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 yapıyorsun ya.
Hı.
Şekline baktın on numara, inceliğine baktın on numara. Ne uydursam da acaba ben beş bir bir yapınca kendimi haklı çıkarsam diye düşündün, içine mana buldum. Bravo.
Yo, ben Seda'ya dedim.
Nasıl yo?
Hiç yoğurman, yoğurman da çok önemli değil. İç malzemesini güzel yap dedim.
Önemli değil mi?
Gerçekten güzel yapmış.
Önemli değil mi?
Dışı da hayır, bulgurunu da ya, yapabildiğin
Hata dedin ona yani.
Ha.
kadar ince, yapabildiğin kadar dedim. Öyle kalın falan bırakma dedim.
Nagihan teyzeciğim, çok güzel
Bırakmamış. Aferin kızım. Eline sağlık.
Patlamaları mı oldu?
söylüyorsun. Bir dakika, bir dakika.
Gelinimi bulmaksa buldum gelinimi.
Buldun, çok güzel buldunuz.
Evet.
Aferin. Yalnız şöyle bir şey var Nagihan teyzeciğim.
Söyleyeceğim.